Vay inekler vay! Ulan burada 10 barajlık çimento var be! Şu hale bak! Ulan memleketi doyuracak kadar yağ var burada be ya! Ulan memlekette bir şey bırakmamışlar be! Yığmışlar inekler! Tevekkeli değil memlekette hep yok, yok, yok! Araştırmaya devam! Yağlara bak be! Ha? Ha, şimdi ayvayı yedik kamuflajı! Oğlum! Yedik ayvayı kamuflaj! Herkes elindeki malın miktarını söylesin. Önce sen.
10 ton ispirto, 20 ton tuz var patron.
İyi, ya sende ne var?
50 ton demir patron.
Peki sende?
50 ton şeker, 40 ton sigara patron.
86 ton yağ.
100 ton olacaktı. Ya sende?
1000 çuval çimento.
5000 olacaktı. Kelle hesabı düzelt, hadi!
Yapma patron. Yapma, yapma.
Ya sende Celal?
2 ton tuz.
2 ton tuz ha?
Evet efendim.
Bir yanlışlık olacak.
Yok, hayır patron. Haberi geç duyduğum için satmış bulundum.
Benden habersiz.
Affet patron, bir daha tekerrür etmez.
Affederim ama o kadar tuzdan gelecek kârı bir daha elde edemem değil mi? Kelle, hemen öbür tarafa yelle.
Yapmayın patron, yapmayın, ne olur, yapmayın patron!
Yelle! Var mı başka benden habersiz iş yapana? Cesetleri kaldırın. Şu sese bakın hadi, hadi!
Yağ kutuları delinmiş.
Ne ya be, sidik bu?
Ben işemedim.
Ben de işemedim.
O halde burada biri var.
Bacanak aranızda. Yakalayın! Sağ bırakmayın! Öldürün!